Merhaba arkadaşlar. Artık kanın son bölümüne geldik. Son bölümde trombositleri işleyeceğiz. Bir diğer ismiyle platelet karşınıza bu şekilde de gelir. Trombositler megakaryositlerden köken alan hücreler. Karaciğer ve böbrek kontrolünde karaciğer ve böbrek trombopoietin isminde bir hormon salgılıyorlar. Bunun kontrolünde kemik iliğinde bulunan megakaryositlerin parçalanmasıyla üretiliyor. Bu megakaryositler parçalanıyorlar ve megakaryositlerden kopan sitoplazma parçalarının etrafı bir zarla çevriliyor. Böylelikle platelet ismini verdiğimiz bu hücreler oluşmuş oluyor. Çekirdeği yok. Az miktarda organeli var. Renksiz, oval ya da bikonkav disk şeklinde, yani tam kesin bir şekli de yok. Kanın en küçük hücresi dışında bulunan glikokaliks tabakası sayesinde bir yapışma özelliği var. İki tane bölümü var. Bunlardan birisi hiyalomer, bir diğeri ise granülomer. E, madde alım ve atımını kolaylaştırmak üzere sitoplazma içine giren tübüler bir sisteme sahipler. Yani işte hücre zarının içine girintiler var. Bu girintilerin arasına giren maddeleri kolayca almalarını sağlıyor bu tübüler sistem. Hiyalomer bölümü açık mavi boyanan bir bölüm. Granül içermiyor. Bu bölümde aslına bakarsanız mikrotübüller var. Bol bol mikrotübül var. Membranın hemen altındaki yapı. Bu yapıda aynı zamanda uzantılar da var. Dışarıya doğru uzantılar da var. Granülomer yapısı ise koyu mor boyanan, bazofilik boyanan bir bölüm. Granül ve az miktarda organel içeriyor. Merkezi bir bölüm, ortadaki bölüm değişik çeşitlerde granüller içeriyor. Alfa granülleri önemli. Fibrinojen, trombosit kaynaklı büyüme faktörü ve çeşitli proteinler içeriyor. Delta granülleri ise kalsiyum, pirofosfat, A D P ve A T P içeriyor. Aynı zamanda serotonin depoluyor bu delta granülleri. Lambda granülleri, lambda granülleri de lizozomlar. Dolayısıyla içlerinde lizozomal enzimler bulunuyor. Herhangi bir yaralanma durumunda hasarlı bölgeye bu hücreler geliyorlar ve üst üste dizilerek bu glikokaliks tabakası sayesinde birbirlerine yapışarak kanamayı durduruyorlar. Daha sonra epitel dokunun altında açığa çıkan kolajen liflerinin bulunduğu bölgeye yapışıyorlar ve endotel tabakasının aradaki boşluğunu kapatıyorlar. Böylelikle kanın dışarı çıkmasını engelliyorlar. İşin fizyolojisinden çok fazla bahsetmemize gerek yok. Tromboplastin üretiyorlar. Bu tromboplastin sayesinde fibrinojen çözünmez bir protein olan fibrine dönüşüyor. Bu sayede pıhtılaşma da sağlanmış oluyor. Aynı zamanda serotonin depoluyor demiştik. Bu serotonin ve epinefrin ile de aynı zamanda bunlar vazokonstrüktör maddeler. Bu maddelerin de salgılanmasıyla birlikte kan akışında keser değil de kan akışında yavaşlatıyorlar yani. Bu sayede yaranın olduğu bölgeyi kontrol altına almış oluyorlar. Evet, trombositler de bu kadar. Ee, kan bu şekilde bitmiş oldu. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.